İstanbul'da bir evde av tüfeğiyle vurulmuş halde üç kişinin cesedi bulundu. Polis üç kişiyi öldürdükten sonra kaçtığı iddia edilen şüphelinin peşine düştü.
Bizim komşunun kızı çok üzülüyor şu an.
Mahalle sakinleri aldıkları haberle yasa boğuldu. Bir evde üç kişinin cesedi bulundu.
İki kız, bir erkek ölü bulunmuş evde. Komşumuz zaten biri.
kırk beş yaşındaki Vahit Ateş İstanbul Şişli'de Kuştepe mahallesinde yaşıyordu. Arkadaşları gün içinde Ateş'ten haber alamayınca evine gitti. Kapıyı açan olmayınca pencereden bakan Ateş'in arkadaşları korkunç manzarayla karşılaştı. Hemen polise haber verildi.
İşte savcı içeride bekliyoruz.
Çilingir yardımıyla içeriye giren polisler ikisi kadın üç kişiyi kanlar içinde yerde buldu. Üçü de av tüfeğiyle kafalarından vurulmuştu. Cesetlerin ev sahibi Vahit Ateş, aynı mahallede ikamet eden on yedi yaşındaki Tülay Vural ve yirmi yedi yaşındaki Merve Özturan'a ait olduğu belirlendi. Evde yapılan aramada dört kovan bulunurken ateşli silaha rastlanmadı. İncelemelerin ardından cesetler Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Polis üç kişiyi öldürdükten sonra kaçtığı iddia edilen şüpheliyi arıyor.